Neysan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketin giydiriyor doları.
Beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat. Amca mekan.
Check this out.
Look at how she walk, she walk to me.
Where's Ollie with the motherfucking
Ve ben koşan uzaklara kaçar mıydım bu dünyadan? Bir bilen yok, bir bilen yok. Ve dans edince yağmurda hissettim kendimi anda. Götür beni eve, ait olduğum yere. Artık fazla geliyor.
Yo nine nine max my my nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben yine beni bulurlar. Konum falan çok bulunur her yolda özleyecek trap boy.